Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda ChatGPT'nin ücretli sürümü tarafından oluşturulan en başarılı al-sat sistemlerinden birini sizlere göstereceğim. Bu stratejiyi elde etmek için yapay zekaya çeşitli komutlar verdik ve bize harika ve başarılı bir al sat sistemi oluşturdu. Öncelikle rastgele bir şekilde yapay zekaya bana bir al sat sistemi kur deyince böyle bir al sat sistemi tabii ki de sizlere vermiyor. Ben özellikle buna uzun bir zaman harcadım ve bana buradaki al sat sistemini verdi arkadaşlar. Ayrıca sistem test edildi ve çok başarılı bir sistem. Uzun bir zaman buradaki sistemi elde etmek için ChatGPT'ye birçok veri verdik ve ChatGPT bizlere bir al sat sistemi verdi. TradingView üzerinde kullanabileceğimiz iki indikatörlü bir sistem. Bu sistemimiz arkadaşlar öncelikle 1 saatlik zaman dilimlerinde ve 4 saatlik zaman dilimlerinde çalışıyor. En iyi çalıştığı altcoin'ler Ethereum, BNB, ADA Coin ve Solana Coin'dir arkadaşlar. Bu sayfayı sizlere detaylı bir şekilde baştan sona göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar indikatörlerimizin ayarlarını hep beraber yapalım. İlk indikatörümüz arkadaşlar Hull MA indikatörümüz. Yanına da yıldız işareti koyduğum indikatörü bir kez tıklayıp grafiklerimize entegre edeceğiz arkadaşlar. Burada 14 ayarını 21 olarak güncelle ve stil bölümüne geldiğimizde de buradan arkadaşlar isterseniz çizgileri kalınlaştırabilirsiniz daha iyi bir görsel almak için. Ardından arkadaşlar aşağıdakini de yine aynı şekilde kalınlaştırdık. Görünürlük bölümümüzde aynı şekilde kalıyor ve ardından tamamı basıyoruz. İkinci indikatörümüz ise arkadaşlar buradaki sistemimizde QQE mod indikatörümüz karşımıza direkt olarak çıktı. Tıklıyoruz ve grafiklerimize entegre ediyoruz. Ayarlar bölümüne geldiğimizde 14'e 5 olacak arkadaşlar. Şuradan da bakın sizlere göstereyim. 14'e 5 olarak buradaki ayarlarımızı güncelledik ve daha sonrasında alım ve satış sinyallerini bizlere kesişimlerden verdiği için buradaki tikleri kapatıyoruz ve sadece 0 seviyesini ve QQE line seviyesini açık bırakıyoruz arkadaşlar. Görünürlük bölümümüz de aynı şekilde kalıyor ve daha sonrasında tamama basıyoruz ve şu anda sistemimiz hazır arkadaşlar ve sağ üstten buradan kaydet butonuna basabilirsiniz. Şimdi sizlere sistemin nasıl çalıştığıyla alakalı detaylı bilgiler vereyim. Buradaki sistemimizden bir al sinyali almak için QQE mod indikatörümüzden aşağıdan yukarı doğru bir kesişim gerçekleşmesi gerekiyor. QQE mod indikatörümüzden al sinyali aldığımızda Hull MA indikatörümüzde mumlarımız buradaki çizginin üzerindeyse ve yükseliş eğilimindeyse buradan bir al sinyali alıyoruz arkadaşlar. Burada baktığımız zaman bakın mum kapanışında fiyat buradaki çizginin üzerinde ve yeşil olarak bakın seyretmiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Zaten kırmızıdan yeşile geçiş bizim için bir al sinyalidir. Yine devam ettiğimizde bakın buradan kesişim gerçekleşmiş ve buradaki mumumuz bir yükseliş eğiliminde olmuş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bakın fiyatlar olumlu bir yönde hareket ediyor ve aşağıdan zaten bir al sinyali almışız. Burada baktığımız zaman da olumlu bir yönde fiyatlarımızın hareket ettiğini görüyoruz ve işte buradan bir al sinyali tespit edebiliyoruz arkadaşlar. Testlerde stop loss'un Hull MA çizgisi olarak iyi bir şekilde çalıştığını gördük arkadaşlar. Bu yüzden Hull MA indikatörünün belirli bir seviye altına stop loss noktanızı yerleştirebilirsiniz. Buradaki indikatör sistemimiz en diplerde de al sinyali verebiliyor. Ufak yüzdeleri de saptayabiliyor arkadaşlar. Ben buradaki sistemin en güvenli şekilde nasıl kullanılacağını sizlere şu şekilde söyleyeyim. Spot işlemlerde veya kaldıraçlı işlemlerde ufak yüzdelerle küçük hedefler belirlersek buradaki sistemimizden çok başarılı olabiliriz arkadaşlar. Örnek olarak burada bakın bir al sinyali tespit etmişiz ve yukarı baktığımızda mum fiyatları buradaki yeşil çizginin üzerinde kapanmış. Burada bir al sinyali tespit ettikten sonra 3 tane yeşil mumu önceden tespit edebiliyoruz arkadaşlar. Bu 3 mumdan da güzel bir kar elde ediyoruz. Bu yüzden buradaki sistemi kullanırken aç gözlü olmamalı ve mutlaka ufak yüzdelerle oynamalıyız. Bu şekilde arkadaşlar büyük kazançlar sağlayabiliriz buradaki sistemimiz sayesinde. Yine baktığımız zaman buradan çok büyük düşüş sinyallerini tespit edebiliyoruz. Örnek olarak son zamanlarda Bitcoin'in düşüşünü, altcoin'lerin düşüşünü tespit edebilmiş buradaki sistemimiz. Baktığımız zaman bakın aşağı doğru bir kesişim var. Bu sefer kırmızı çizgi beyaz çizgi yani sıfır seviyesini yukarıdan aşağı doğru kesiyor ve yine buraya bakıyoruz. Bakın kırmızı olarak devam eden bir grafiğimiz var. Fiyatlar da bu çizginin bakın altında. Mum kapanışı burada gerçekleşiyor. Bu arkadaşlar bizim için bir düşüş sinyali oluyor ve düşüşleri de çok net bir şekilde saptayabiliyoruz. Burada bakın stop loss noktamızı buradaki Hull MA indikatörünün çizgisinin altına koymamızın ne kadar önemli olduğunu anlıyoruz. Yani direkt olarak buradaki çizgiyle beraber hareket ettirmek yerine mutlaka altına belirli bir yüzde belirleyin ve bu şekilde arkadaşlar yükselişleri takip edin. Burada baktığımız zaman yine güzeldir bakın kesişim olmuş. Daha sonrasında mumlarımız buradaki çizginin üzerinde ve çizgimiz yeşil. Bu arkadaşlar bizlere bir yükseliş sinyali veriyor. Hedefimizi ufak bir yüzde tutarsak buradan karımızı hızlı bir şekilde alıp çıkabiliyoruz arkadaşlar. Peki yapay zekaya göre buradaki sistemimizden hatalı sinyalleri nasıl eleriz ve nasıl en doğru şekilde sistemi kullanabiliriz? Öncelikle destek ve direnç seviyelerinden teyit almamız bizim için önemli olacaktır. Burada baktığımız zaman arkadaşlar eğer burada bir destek çizgimiz varsa ve buradaki indikatör sistemimizden bir al sinyali alıyorsak bu bizim için güzel bir teyittir arkadaşlar. Yine bakın buradaki örneğimizde de eğer burada bir direncimiz varsa ve sistemimizden bir düşüş sinyali tespit ettiysek arkadaşlar yine bu dirençten de teyit alabiliyoruz ve bu şekilde düşüşleri tespit edebiliyoruz. Yani destek ve direnç çizgilerinden de mutlaka faydalanın. 2. Trend doğrulama. Daha geniş zaman dilimlerinde trendin yönünü kontrol edin. Ana trendle uyumlu sinyaller daha güvenilir olma eğilimindedir. Örneğin 4 saatlik yükseliş trendindeyseniz 1 saatlik grafikteki alış sinyalleri daha güvenilir olabilir arkadaşlar. Yani örnek olarak buradan bir yükseliş sinyali aldığımızda günlük grafikleri açıp yükseliş trendi de görürsek buradan ek bir teyit almış oluyoruz arkadaşlar. Veya aynı şekilde burada bir yükseliş trendi varsa 1 saatlik zaman dilimlerinde daha güvenli bir sinyal alacağımızı anlıyoruz. Üçüncüsü hacimleri kontrol etmek arkadaşlar. Hacimleri de alışlar ne durumda, satışlar ne durumda, hacimlerden mutlaka teyit almamız gerekiyor. Ve ekstra indikatörler, yine buradaki sistemi kullanırken farklı indikatörlerden de teyit alabilirsiniz. Beşinciyi de burada bizlere sıralamış. Fiyat hareketi ve mum çubukları, formasyonlardan da bilgi almamızı söylüyor arkadaşlar. Daha sonrasında bakın RSI gibi hacimli ve traderlar tarafından bilinen indikatörleri kullanarak ek teyitler alabiliriz. Zaman dilimleri arasında kontrolleri yapmamızı bizlere burada söylüyor. Burada bir tane örnek Vermiş bizlere son olarak. QQE mod ve Full MA kombinasyonu kullanarak bir sinyal alın ve destek ve dirençlerden faydalanın diyor. Ardından hacimleri de kontrol edin ve yüksek bir hacim varsa da sinyalleri teyit edin diyor. Ekstra indikatörlerden de sinyal aldıktan sonra faydalanın diyor. Örnek olarak buradan bir al sinyal aldıktan sonra buradaki indikatörün bir tanesini kapatıp örnek olarak MACD indikatörü grafiklerimize entegre edip bakıyoruz arkadaşlar. Burada bir sinyal var mı? MACD'nin klasik sinyali nedir arkadaşlar? Burada sıfır seviyesinin altında mavi çizginin turuncu çizgiyi alttan yukarı doğru kesmesidir ve histogramında bu şekilde nizami bir şekilde kırmızıların azalıp yeşillerin yükselmesidir arkadaşlar. Baktık burada bakın MACD indikatörümüzden güzel bir sinyalle gelmiş ve buradaki al sinyalimizi çok güzel bir şekilde teyit etmiş. Az önce söylediği gibi RSI indikatöründen de burada yardım almamız gerektiğini söylüyor. RSI'de genel olarak 30 seviyesinin altındaysa eğer buradaki çizgimiz bizim için bir yükseliş sinyalidir. Fakat yine burada en azından 50 seviyesinin altında, yani satışların alışlara göre fazla olduğunu görüyoruz ve buradan da yine bir teyit alarak çok fazla satış olduğunu anladığımız için yakında alımlar gelebilir diyoruz ve yine buradan arkadaşlar RSI indikatörümüzden de teyit almış olduk ve yine mum çubuğu formasyonlarını ve fiyat hareketlerini de analiz edin arkadaşlar. Bunun için YouTube'a tek videoda tüm grafik ve mum formasyonları kursu yazmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Ben burada bütün formasyonları sizlere gösteriyorum. A'dan Z'ye herhangi bir yere ücret ödemeyin. Alın, ben ücretsiz bir şekilde tüm formasyonları sizlere tek bir videoda izliyorum ve zaten çok da sevildi buradaki video. Çünkü insanlar bunları para karşılığında satıyor arkadaşlar. Ben direkt ücretsiz olarak veriyorum. Dediğim gibi arkadaşlar YouTube'a tek videoda tüm grafik ve mum formasyonları kursu anında uzman olun yazıp kanalımdan formasyonlarla alakalı nasıl al sat sinyali alabileceğinizi de öğrenebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar güzel bir al sat sistemi oluşturabilirsiniz buradaki yapay zekamızın bizlere söylediği şekilde ve büyük yükselişleri ve büyük düşüşleri tespit edebilirsiniz. Burada 1 saatlik ve 4 saatlik dediği için illa bu zaman dilimlerinde mi kullanmalıyız? Hayır arkadaşlar, diğer zaman dilimlerinde de backtest yaparak başarılı olması halinde kullanabilirsiniz. Peki bu sistem hisse senetleri ve Forex'te çalışır mı diye sorduk ve zaman dilimleriyle alakalı bilgi almak istediğimizde burada hisse senetleri ve Forex'te de çalışır diyor arkadaşlar. Ancak her piyasada farklı volatilite ve likidite özellikleri olduğundan belirli ayarlamalar ve testler yapmak gerekiyor. Bunun için de bizlere örneklendirmeler vermiş arkadaşlar. Hisse senetleri için genel olarak günlük, haftalık ve 4 saatlik zaman dilimlerini önermiş ve sistemi bu şekilde bizlere sıralamış. Forex için de arkadaşlar 4 saatlik, 1 saatlik ve 15 dakikalık grafikleri bizlere önerdiğini görüyoruz burada. Bu şekilde okuyabilirsiniz arkadaşlar ve genel stratejiyi de bizlere burada söylemiş. Bu şekilde arkadaşlar sistemi kullanabilirsiniz. TradingView'a ücretsiz bir şekilde kurup al sat sinyallerinizi üretebilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğenir ve kanalımıza abone olursanız bu tarz videoların devamı gelir arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyoruz ve sizler için gece gündüz çalıştığımızı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ayrıca katıl butonuyla kendi stratejim premium üyeliğini alıp ana gelirimi elde ettiğim al sat sistemime sahip olabilirsiniz.